Evet Sayın Büyükelçim, e, Bulgaristan'ı diyar diyar gezdiniz ve bugün de Güney Bulgaristan Kırcaali'nin Koşukavak Belediyesi'nde ziyarette bulunuyorsunuz. Sayın Belediye Başkanımız sizleri karşıladı. Bu ziyaretle ilgili bir e, değerlendirmesini alabilir miyiz sizin?
Evet, tabii memnuniyetle. E, tabii Kırcaali e, çok sıkça geldiğimiz, e, çok güzel, çok özel bir ilimiz. E, iki yıldan bu yana hem Kırcaali merkezi hem de diğer ilçelerini e, ziyaret etme fırsatı buldum. Tek kalan, geride kalan ilçemiz e, Koşukavak'tı ve o, o içimizde hep bir sızı olarak kaldı. Koşukavak'a gidemedik, Koşukavak'a gidemedik diye. Bu ziyaretimizde de Koşukavak, tam bir günlük bir şeyimizi, günümüzü Koşukavak'a ayırdık. Dün akşamdan beri buradayız. Ben çok etkilendim. Sayın Belediye Başkanımızın yapmış olduğu çok değerli, kıymetli çalışmaları yerinde görme imkanımız oldu. Şehir, ilçe merkezi baştan aşağı yenilenmiş, altyapısı yenilenmiş, çok güzel yatırımlar gelmiş, Teklas gelmiş. Bir soydaşımızın tekstil fabrikasını ziyaret ettik. Bir altın madeni var, bize briefing verdiler. Dolayısıyla Koşukavak aslında Bulgaristan genelindeki bir başarı örneklerinden birini teşkil ediyor benim gözümde. Artık dışarıya göç vermekten, göç verme dönemi bitmiş, dışarıya giden insanlarını geri kazanma dönemi başlamış diye anlıyorum Koşukavak'ta. Bu bizi tabii ziyadesiyle mutlu etti. Bugün de bu, şu anda da bu şirin köyümüz Balabanlar'dayız. Çok güzel, hakikaten bölgenin doğasını ve insanın güzel tabiatını yansıtan bir köy. Biraz sonra da başka bir köye gidip orada ki eski bir camimizde cemaatle buluşacağız. Hep onu söylüyorum. Koşukavak'a ilk gelişimiz ama son olmayacak. Bundan sonra sık sık ziyaretlerimiz devam edecek. Bu arada Demet Derneği'ne de özel teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çok güzel bir kültürel program yapmışlar. Diğer derneğin ismi neydi? Biraz zor gel.
İzvoriçe, İzvoriçe.
İzvoriçe, İzvoriçe Derneği ile beraber çok güzel bir kültürel programa da katılma imkanını bulduk dün akşam.
Sayın Başkanım, siz de kısaca Sayın e, Büyükelçimiz ziyaretiyle ilgili bir şeyler söylerseniz.
Ben ilk önce tekrar hoş gelmişsiniz diyorum. Benim için ilk defa Kırcaali ilinde bir belediye başkanı bayan olarak tarihte ilk defa Türkiye'nin tarihinde büyükelçi bayan olarak memnuniyetle <laughs> hoş geldiniz diye böyle canla yürekle söylüyorum. Bize onur verdiniz, bize güç verdiniz, bize güven verdiniz. Bizim yaptıklarımızı onayladınız, beğendiniz ve devam edin dediniz. O bize gerçekten büyük bir güç veriyor ve güven veriyor. Ben teşekkür ediyorum her şey için, her şey için teker teker. Allah sizden razı olsun. Tekrar bekliyoruz.
Sizlerden de razı olsun. Emeği, bütün, bütün emeği geçenlerden de razı olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, geleceğiz, geleceğiz.
Sizi mutlu yaptıysam benim için daha mutlu.